Bugün meşeleri bitirdim. Hemen şöyle ödüllerimizi alalım. Aynen, çok güzel. Şimdi şuradan sözleşme temsilci. Şimdi 200 coins'im var. O yüzden tam böyle şeyler yapacağım, bakalım böyle olacak mı? Şimdi buna geliyorum. Bastım. Çıktım. Bastım. Çıktım. Bastım. Çıktım. Bastım. Çıktım. Buna da bastım. Buna da çıktım. Buna da bastım. Çıktım. Şimdi buradan anlaş diyorum. İptal diyorum. Anlaş diyorum. 100 coins diyorum. Ver diyorum. Geliyor. Allah kahretmesin, gelmedi ya. Nereye gitti lan öyle? Tamam, geçtim. Yani buradan kim gelecek yani? Sonra bir kez daha. Şuraya bastım. Yanlış yere bastım. Şuraya bastım. Buradan Ronaldinho'ya 1 2 3 kere basıyorum. Geri diyorum. Anlaş diyorum. 100 coin istiyorum. Ver diyorum, bana veriyor. Hadi be. Oğlum burası neresi ya? Allah Allah. Evet. Çıkmadı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.